Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli şehit ailelerimiz ve gazilerimiz, değerli misafirler, saygıdeğer Zonguldaklılar, 8 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü etkinlikleri kapsamında düzenlenen Çelenk Sunma Töreni programını arz ederim.
18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 109. yıl dönümü Valilik önünde kutlandı, şehitlerimiz rahmetle anıldı. Törene Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, İl Jandarma Komutanı Albay Cezmi Aydın Kılıç ve İl Protokolü katıldı. Atatürk anıtına çelenk sunumunun ardından saygı duruşunda bulunuldu. Akabinde İstiklal Marşımız okundu.
Belediye Başkanlığı çelengi. Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanlığı çelengi. Dikkat!
Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Mustafa Yorulmaz günün anlam ve önemini içeren konuşmasını yaptı.
Türk ulusu tarih boyunca ülkesinin bütünlüğünü ve bağımsızlığı ve de halkın hürriyeti korumak için canlarını sever. Sakarya'da meydanı, Muharebe savaşlarında Dumlupınar ve yurdun her yerinde De nice zaferlerde birçok şehit vererek tüm dünyaya gücünü ve kararlılığını ispatlamıştır. 18 Mart Çanakkale Zaferi 109. Yıl dönümü şehitleri anma günümüzü kutladığımız bu günümüzde zatenliğinizi ve şehit yakınlarını ve değerli gazilerimizi saygıyla selamlıyorum. Bu vatan için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi aramızda bulunmayışının derin hüzününü yaşadığımız bu günümüzde şehitlerin olarak tüm evlatlarımızı ebediyete intikal eden gazilerimizi minnetle anıyoruz. Aziz şehitlerimiz, sizler yattığınız yerde rahat uyuyun. Kahraman gazilerimiz, gönüllerinizi ferah tutun. Şehit kanlarıyla sulanan bu topraklarda koruma görevini artık gençlerimiz devralmıştır.
Vali Osman Hacı Bektaşoğlu tarafından anıt şeref defteri imzalandı. Vali Hacı Bektaşoğlu konuşmasında şehitlerimizi rahmetle anarak, şehitlik kavramı sadece bir vatan toprağı üzerindeki sınırlarla değil, aynı zamanda bir milletin onur, haysiyet ve değerleriyle özdeşleşmiş bir anlam taşır. 18 Mart Türk milletinin bağımsızlık azmiyle dolup taştığı, vatan topraklarına göz diken düşmanlara karşı gösterilen eşsiz bir direnişin simgesidir dedi.
Bugün Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin dönüm noktalarından biri olan 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi Günü, bu anlamlı günde vatan için canlarını feda eden kahraman şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Şehitlik kavramı sadece bir vatan toprağı üzerindeki sınırlarla değil, aynı zamanda bir milletin onur, haysiyet ve değerleriyle özdeşleşmiş bir anlam taşır. 18 Mart, Türk milletinin bağımsızlık azmiyle dolup taştığı, vatan topraklarına göz diken düşmanlara karşı gösterilen eşsiz bir direnişin simgesidir. Bu mücadelede yer alan ve bu uğurda canlarını veren şehitlerimiz asla unutulmayacak kadar büyük bir fedakarlık ve kahramanlık sergilemişlerdir. Onlar siperlerde, dağlarda, ovalarda, denizlerde tüm zorluklara göğüs gererek vatanlarını savundular. Canlarını milletleri ve nesilleri için feda ettiler. Tarih boyunca unutulmayacak bir iz bıraktılar.
Her bir şehidimiz vatan sevgisi ve özgürlük tutkusuyla yanmış birer meşale gibidir. Onların hatıraları Türk milletinin göğsünde daima yaşayacak ve gelecek nesillere güç, cesaret ve milli birlik duygusu aşılayacaktır. Şehitlerimizin her biri vatan için yazılmış kutsal bir destanın kahraman karakterleridir. Onlar bağımsızlık ateşini yüreklerinde taşıyan, özgürlük meşalesini sarsan ve vatan topraklarına sevdalı birer neferdir. Bizlere düşen görev onların emanet ettiği bu aziz vatanı birlik ve beraberlik içinde daha da yüceltmek, milli değerlere sahip çıkmak ve onların ruhunu yaşatmaktır. Bu duygularla 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'ni kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm kahraman şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.